Merhaba arkadaşlar, mister Sal'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu sefer girişi düzgün yaptım. Bugün Call of Duty ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nostaljik videolar. Allah, düğün var, düğün hadi. Oh, düğüne sıçtınız. Şimdi düğünün içine sıçtınız. Siz savaşın bro. Ah! Ah! Atla atla. Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Öl lan. Ananı avradını sikeyim, bu ne? Siktirin gidin göt herifler. Pusun lan pusun oğlum, kaçın kaçın. Yok öyle bir dünya, şuraya bak. Allah bin türlü belanı versin seni. Gerizekalı. Bismillahirrahmanirrahim, orada bir şey oldu. Ha, F şey oluyormuş, tamam. Kardeşim şunu ver bana. Bırak şunu, bırak. Eee bro, bunu sen kullan. Ya kardeş, siz biz misiniz oğlum? Siz hayırdır ya? Siz kime çattınız oğlum? Ha? Adam mısınız lan siz? Göt herifler. Yok mu oğlum da? Hayırdır? Ha, yol çıkmış, tamam hadi yürü. Kalk gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ay anın, şu taraftan geçemiyorum, gözlerim yanıyor. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Götünüzde patlasın. Yaratıkları. Geleni vurun, geleni vurun, geleni vurun. Vurun vurun, acımayın piçlere. Hadi canım. Hadi canım, atıyorsun. Kardeş siz kimsiniz? Dağa taşı atıyoruz ya kurşunla. Siktir et. Bir şarkı söyle. La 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 la. Bir şarkı. Na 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 na. Geçmişini senin. Kimse beni takmıyor. Oğlum sizi öldüren benim, beni takın. Oh.
Ne oluyor lan ya? Şerefsiz sen kimsin bana sıkıyorsun? Şerefsize bak. Gidin torunu. Nereye geliyorsun ha? Heh, bura, burayı ben aldım oğlum. Yürüyün gidin başım. Aa, yol açılmış. Bro koruyun beni. Koruyun beni. Koruyun beni iki dakika. Kardeş selamun aleyküm. A S insan ve A S der. Göt. Abi orayı kaptırdık ya. Kafanıza sıçayım siz. Gerizekalı. Ben şimdi oraya nasıl gideceğim? Ah seni bir görebilseydim var ya. Yaşatmayacağım oğlum ben sizi burada. Şerefsizler. Şerefsiz. Abine silah tutulur mu? Ağzına sıçtım çocukları. Geberin lan. Tek başıma ölüm. Ha buradanmış lan yok tamam. Ağzınıza sıçayım. Al adama bomba attım sizin yüzünden. Bir kişi korumadı beni şurada ya. Bombam bitti. Yok mu sende bomba? Heh heh. Hadi bayım aslan söyle bakayım. Mal. Ha şimdi geri gidiyorsun. Al bakayım şuradan şöyle ya yürü hadi. Kardeş selamun aleyküm. Bağ acı çektirdi bana gördün mü? Bak pezevenk. İki dakika kafamı çevirdim ya.
Ya ne yapacağım oğlum ben, ne bakacağım lan? Ha. Aynı bok. Aynı terane. F to use diyor. Hmm. Oldu o zaman bakalım ya. Tamam, çok güzel. Aha geliyor, gördüm.
Abi harbi geri zekalı bunlar ha. Vallahi bak. altı diyor, yedi diyor, sekiz diyor. Adamları siktir et, adamlardan ne olacak? Bir tane şey bulalım biz, tank. Tank over. Şerefsizler geliyor. Bak bak. dört, sekiz, sekiz ateş. Ha, kod galiba. Ha! Aa, doğru doğru tamam. Kod veriyor tamam. F yok. Bitti, kazandık. Aa, bizim tanklar geldi. Aslansınız siz. Bir kendi adamımı öldürdüm. Ya yok böyle bir durum ya. Ya dalga mı geçiyorsun abi ya? T nereden başlattı ya? Şu tarafa döndük. Kurşunun bitti. Sokuklar. O bombalar atmaz olaydı. Heh söyle şükür. Bu taraf bu taraf. Karşım bak, tam şurayı görüyor musun? Tam tepesi. Nerede var? İki tane tam şurada.
Abi konuşamıyorum, kusura bakmayın. Hani burada çünkü konuşacak bir şey yok. Atıyorsun tutuyorsun işte, bir bok yok. Siktirin gidin. At bombaları at. At at. At hiç uğraşma bombalarla. Vuracağım sonra. Allahu Ekber. Kendi adamlarımı vuracağım biliyorum. Obje-, objective complete. Şekil şukul yapıyorlar. Tamam bitti maç ya, tamam. Kardeşim bir de şuraya atarsan diyecektim, tamam. Karşı çatıya tuttur bakayım bir tane. Nasıl vakit? Ya birkaç tane kurşun harcayacak da sonra şey demesinler. Yok bu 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 laf yapmasınlar, anlatabiliyor muyum? Shut over. Adam mısın? Continue mission. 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 Mission, mission, mission. Ne bak okuyorsanız artık beni ilgilendirmiyor. Na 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 na. Na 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 na. Operasyon. Süper şarj. Mısır'dayız. Aldım ben. Oo hadi bismillah. Tut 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 tut. Headshot. Neyse beyler. <clears throat> Ee, bugünlük bu kadar. Zaten kısa bir şey sürdü galiba. Ah. Yürüyün gidin ölün. Bana ne. Ah, vuruyorum hepsini. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.